Ve kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size şakacı korsanı açıyoruz. Normalde bu böyle bir tane oyuncak. Şimdi oyuncağı açıyoruz.
Bu oyuncağı nereden aldın ya?
Bunu İzmir'den aldık. Babamla birlikte aldık. Babiş bana hediye aldı, Noel hediyesi.
Aa, Noel hediyesi. Aa, bravo babişe ya. Bravo sana.
Böyle bir tane sandığımız var.
Evet.
İçinde de sandığın içinde bir tane korsan var. Bu korsanı böyle takıyoruz.
Bu korsanın gözü kapalı mı ya?
Evet, korsanların gözü böyle olur.
Ha, bu arada Deniz de burada. Deniz merhaba.
Merhaba. Oyuncağımızın adı şakacı korsan. Bu böyle ne yapıyoruz? Burada böyle bir tane sandığımız var. Korsanı böyle koyuyoruz.
Evet.
Böyle. Bıçakları saplıyoruz. Ay.
İstersen bıçakları karşılıklı kardeşinle oynayabilirsin. Değil mi Deniz?
Bıçaklar böyle koyuyoruz.
Evet, mavi takım sen ol.
Hayır, öyle olmaz.
Bunları da böyle saplıyoruz.
Evet.
Korsan da buradan böyle uçuyor.
Öyle yani.
Evet.
Evet, çok kolay. Bunu
Oyuncağımızın adı şakacı korsan.
Oo, çok güzelmiş ya. Bu korsan çok güzel. Peki bir
Şimdi biz Deniz'le karşılıklı bir oynayalım. Anladıysanız siz de böyle bir tane oyuncak alıp oynayabilirsiniz.
evet.
Şimdi bütün bıçaklarımızı çıkartalım. Eşyalarımızı.
biz de annemize o kadar dedik ki video çekiyoruz diye hala sesi geliyor.
Ya. <laughs>
Hayret bir şey yahu. Değil mi Derin? Ya bu kadar doğal bir video olmayacak yani.
Evet. Anne susar mısın?
4, 4. Ya ne yaptın?
Deniz, karşıya geç bakalım Deniz.
4.
Nasıl bir oyuncakmış ya?
Deniz sayma sayma.
4.
Oo.
Tamam, saymıyorum.
Bu sizce çocuklar için tehlikeli mi bu?
Hayır değil.
Hayır, hiç derece.
Hayır. Korsanı sadece sokuyoruz. Bakın şöyle.
Bakalım bakalım şunlara bir ya.
Böyle sokuyoruz.
Oo, çok güzelmiş ya.
Bir anda bu korsan böyle patlıyor. 2 dakika sonra göreceğiz.
Evet.
Şimdi korsanın eşyalarını böyle çıkartalım.
Evet.
Normalde biz bunu açtık. Bunun için böyle kutuya koyduk. İzmir'den geldiğimiz için yani yeni.
O arkada sizin Noel ağacınız da var.
Evet. Bir tane de akıllı bir tane robot var.
Akıllı robot. Adı ne bunun ya?
Karakter.
Kara kız mı?
Şimdi bunları böyle kaldıralım. Videomuzun sonunda Size bir şeyler söylemeye devam edecek.
Nasıl?
Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Anladıysanız bakın patladı yine. Patladı.
Aa, sen mi kaybettin şimdi?
Hayır. Oyunda kaybetmek veya kazanmak yok.
Evet, yani ben patlattım.
Bu oyunda eğlenmek veya kazanmak var.
Evet.
Ben patlattım.
Deniz biraz da sen konuş bakalım. Deniz ne düşünüyorsun bu oyun hakkında?
Eğlendik mi? Eğlendik.
Eğlence böylece.
Evet.
Dediği gibi.
Bakalım nasıl neler yapıyorlar ya bunlar.
Bu korsan patlıyor böyle.
Korsan patlıyor.
Az önce gördünüz zaten. Gördünüz az önce.
Evet.
Ne yapıyoruz söyleyeyim mi?
Üçüncü de patlamıyor arkadaşlar.
Ne yapıyorlar söyleyeyim mi? Böyle yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinci patlaması için yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi üçüncü. 1, 2, 3, 4. Tamam, yaptıktan sonra bunu böyle korsan koyuyoruz. Korsan kolay patlaması için veya normal patlaması için bunları yapabilirsiniz.
Evet, şimdi videomuzun belki sonuna doğru geliyoruz artık.
Evet.
Deniz biraz istersen bize göster onu. Biz göremiyoruz buradan.
Ya Deniz.
Biz göremiyoruz Deniz orada.
Şimdi 2 dakika sonra Deniz'in yine orada bir tane oyuncağı vardır.
Onun tanıtımı ama sonra yapacağız biz.
Onu tanıtacağız.
Patlamadı.
Korsan hiç patlamadı. Neden?
Neden?
Üçüncü kere yapmıştık zaten.
Evet. Üçüncülerde patlamıyor.
İzmir'de çok oynadığımız için bu oyuncağı yeni açıyoruz.
Hı?
O yüzden üçüncü defa olduğu için patlamadı oyuncak.
Evet. O zaman biz bu oyuncağı tanıdık.
Evet.
Şimdi arkadaşlara ne diyorsunuz? Almasını tavsiye eder misiniz bu oyuncağı?
Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın bakalım. Deniz görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.